Merhaba arkadaşlar, ben İnci. Bugün seramik hamuruyla harika bir dekoratif tabak çalışması yapacağım sizler için. Öncelikle dekoratif tabağım için bir kalıp hazırlıyorum. Ben kaktüs şeklinde bir tabak yapmak istiyorum. Sizler istediğiniz daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Kalıbım için böyle kalın bir kartonum vardı. Bu kartonu nereden buldum arkadaşlar, onu da belirteyim. Marifetli Shop'un kumaşları var biliyorsunuz. Bu kumaşların içinden çıkmıştı. Bir tanesini ayırmıştım belki lazım olur diye. Sizin böyle kalın bir kartonunuz yoksa normal koli kartonlarını üst üste yapıştırabilirsiniz aynı şekilde keserek. Kalıbımı oluşturdum. Şimdi kalıbımın etrafını streçle sarıyorum. Daha sonra da koli bandıyla sağlamlaştıracağım. Neden sarıyorum? Çünkü birazdan hamurla çalışacağım. Hem benim kartonumun etrafında boşluklar var, hem de sıvı yağ kullanacağım. Belki kartonu yumuşatabilir. O yüzden sarıyorum. Bir de seramik hamurunu kuruduktan sonra bu şekilde daha kolay çıkarabilirim diye düşündüm kalıptan. Ve dediğim gibi sağlam bir şekilde her tarafını önce streçle daha sonra koli bandıyla sardım. Peki bu tarz çalışmalar için kalıp hazırlamamız şart mı? Hayır, aslında şart değil. Direkt olarak elde de şekillendirebilirsiniz hamurunuzu. Ama ben daha muntazam ve daha kolay bir çalışma yapabilmek için böyle kalıp üzerinde çalışmak istedim. Şimdi kalıbım tamamen hazır olduğuna göre artık hamurumla çalışabilirim. Bu hamurun yapımını daha önceden püf noktalarıyla birlikte yayınlamıştım. Videolarıma giderek ya da bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linkten bu hamurun ve kağıt hamurunun yapımını öğrenebilirsiniz. Eğer hamur yapmak istemiyorsanız da hazır da alabilirsiniz bu tarz hamurları ya da kil hamuru tarzında hamurlarla da çalışabilirsiniz. Hatta kırtasiye seramik hamuruyla yaptığım yine dekoratif tabak çalışması vardı. Onun da linkini bırakayım arkadaşlar. Merak ediyorsanız onu da izlersiniz. Sizin için fikir olur. Bu arada hamurumu açmaya başladım ve yeterli büyüklüğe geldi. Hamurumu açarken ayçiçek yağı sürdüm. Hem fırın kağıdı sermiştim alt tarafa, hem fırın kağıdının üstüne hem de hamurumun altına, üstüne, elime sürekli ayçiçek yağı sürdüm.
Yeterli büyüklüğe geldikten sonra hamurum kalıbımı yerleştirdim ve gördüğünüz gibi kalıbımın alt tarafına ve yanlarına tutkal sürdüm. Tutkal yardımıyla bu açtığım seramik hamurumu kaktüs kalıbımın üzerine yapıştırıyorum ve iyice o kalıbın şeklini almasını sağlıyorum. Üstlerde artan fazlalıkları bıçakla kesiyorum ve ince olan yerlere tekrardan tutkal sürerek yapıştırıyorum. Hepsi bu kadar basit arkadaşlar. Sadece elimizle şekillendiriyoruz, fazlalıklarını kesiyoruz ve sık sık yağ sürüyorum yapışmaması için. Ama iki hamuru birbirine yapıştırırken de tutkallıyoruz. Tutkal olmadan yapışmaz. Bu arada eliniz aşırı derecede yapışkan olursa yağlasak bile yine de tabii ki tutkalla yaptığımız için hamuru elimizde tutkal kalıntıları birikiyor ve çalışmakta zorlanabiliriz. Ara ara ıslak mendille elinizi silebilirsiniz. Evet arkadaşlar, alt tarafta gördüğünüz gibi hafif çizgiler var. İyice onların düzlenmesi için ben uğraşmadım. Çünkü hamurum başta biraz sertti, uzun süre bekletmiştim ben. O yüzden hafif çizgiler de kaldı. O çizgiler de bir doğallık kazandırdı çalışmama. O yüzden çok önemsemedim. Şimdi tamamen şekillendirdim hamurumu kalıbıma uygun olarak ve bir de kaktüsüme çiçek yapıyorum. 4 tane yuvarlak bilye gibi hamurdan şekil yaptım ve bunları birbirine yapıştırarak daha sonra da tutkalla tutturarak tamamladım ve şimdi kurumaya bırakacağım. Kuruması uzun sürüyor. En az 2 gün, 3 gün beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben de 2 gün bekledim ve 2 günün sonunda bu şekilde oldu. Şu anda özellikle kenarlar bayağı sert ama tabii ki kalıbın iç tarafında hafif yumuşak yerler var. Bir gün daha beklesem tamamen daha iyi kururdu ama ben bir an önce çalışmayı tamamlayabilmek için bir gün daha beklemedim. Şimdi kalıbımı çıkarıyorum. Yağlı olduğu için elim kaydı, biraz zorlandım ama yine de kolayca çıkarıyoruz. O kadar da zorlamıyor. Bu alt tarafta çizgi çizgi olan yerleri size göstermiştim ilk başta. Orası tamamen yapışmamış, zaten bol yağ kullandığım için.
Ve hamurumu ikiye ayırmıştım arkadaşlar. Diğer yarısıyla farklı bir çalışma yapacağım. O yüzden o alt tarafta biraz incelik vardı. Yeniden hamur eklemedim. Şimdi boyayla vesaire orası dolacak ve kapanacak, sorun olmayacak. Boyaya başlamadan önce sildim ıslak mendille, yağlarını temizledim. Daha sonra da havlu peçeteyle kuruladım. Karton kırıntıları da vardı. Onları da aldım. Tamamen temizlendiğine ve kuruladığıma göre artık boyuyorum. Boyarken ben akrilik boya kullandım. Guaj boya veya sulu boya da kullanabilirsiniz. Oje vesaire gibi daha farklı boyaları da kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa deneyin arkadaşlar. Sprey boyayla da bence boyanır. Bir kat boyadım. Bir kat boyadıktan sonra kurumasını bekledim. Kuruduktan sonra ikinci katı da boyadım. İkinci kat yeşil boyamı yine kurumaya bıraktım. Kurumaya bırakırken biraz yüksek bir zemin üzerine koyuyorum. Ben altına pet bardak koydum. O şekilde iyi oldu. Şimdi tamamen kurumasını beklemeden ikinci katın çiçeği boyamaya başladım. Pembe renge boyadım çiçeğimi ve şimdi hem yeşil boyam hem çiçeğim kurudu. Şimdi de kaktüsüme daha açık bir tonla çizgiler yapacağım. Bildiğiniz gibi kaktüsün boğumları vardır ve o boğumları hissettirmeye çalışıyoruz bu çizgilerle. Dikkat ederseniz çizgi çizmeye öncelikle tam ortadan başladım ve ortadaki çizgim dümdüz. Sağ tarafa iki tane hafif eğimli, sol tarafa iki tane yine ters yöne doğru eğimli çizgi çektim. Dallarına da yine dalın şekline uygun bir şekilde çizgi çektim. Böylece daha doğal bir görüntü elde ediyoruz. Şu an çizgilerim de tamam. Bu arada boyanın artanını ziyan etmiyoruz. Bu şekilde kapağını açıp tekrardan içine alabiliriz artan boyayı. Şimdi çiçeğimi birazcık daha canlandıracağım kırmızı ve sarı renklerle. Çiçeğin ortasını sarı renge, pembenin üzerini de biraz kırmızı renge boyayacağım. Sürekli fırça değiştirmemek için sarı renkten sonra ıslak mendille fırçamın ucunu sildim ve kırmızıyla devam ettim. Şimdi de beyaz renkle kaktüsün dikenlerini yapacağım. Öncelikle fırçanın ucuyla benekleri koydum ve daha sonradan hoşuma gitmedi fırçanın ucuyla benek yapmak. Çok yuvarlak olmadı çünkü. Çöp şişin arka tarafını kullandım daha sonradan. İsterseniz kulak çöpüyle de yapabilirsiniz. Evet, beneklerimi de yaptım ve yine kurumaya bıraktım. Her boya aşamasından sonra kurumaya bırakıyoruz.
Evet, dekoratif kaktüs tabağım tamamlandı. Sadece verniği kaldı arkadaşlar. Arkadaki o çizgili görüntü de sanki kaktüsün damarlarıymış gibi güzel durdu. Bu arada arka tarafa ben benek yapmadım, yanlara da yapmadım. Bence orta tarafa yapmak yeterli. Bu arada kaktüs tabağımın ölçülerini merak edenler için gösteriyorum. Bu çalışmanın aynısını yapmak isteyenler belki benim ölçülerimde yapmayı düşünür. O yüzden videoda gördüğünüz ölçüleri. Böyle küçük eşyalarımızı koyabiliriz. Düzenleyici olarak masamızın üzerinde çok güzel durur. Ya da komodinimizin üzerinde bilekliğimizi koyabiliriz, kulaklığımızı koyabiliriz. Çok güzel dekoratif kullanışlı bir tabak arkadaşlar. Odamıza, bulunduğu ortama şirinlik kazandırıyor. Benim yanımda dikiş mandallarım vardı. Onları koydum görmeniz için. Ve renkli bantlarımı da koydum. Onlar da çok tatlı gözüktü tabakla birlikte. Ya da minik kırtasiye eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Ben sadece burada birkaç tane alternatif gösterebildim size. Siz eminim en güzel ve en çok yakışan yerde bu tabağı kullanabilirsiniz. Hatta kahve yanı sunum tabağı bile olabilir ama yıkamanız için en az 3 defa verniklemeniz gerekiyor. Ben şu an size küçük objelerle tabağın nasıl gözüktüğünü gösterdim. Birazdan vernik aşamasına başlayacağım ama her tarafını verniklemeyeceğim. Çünkü verniğin kuruması da uzun sürüyor. Sadece ön tarafını vernikleyeceğim yarım mat vernikle. Evet arkadaşlar, ben verniklemeyi yaparken bu arada videomuzu yavaş yavaş tamamlayalım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan ve fikirlerimden kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada sizler bu tarz hamurlarla hiç çalışmalar yaptınız mı? Yaptıysanız ne gibi tasarımlar yaptınız? Yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum. Kağıt hamuruyla da bazı çalışmalar yapacağım. Yapmamı istediğiniz tasarımlar varsa isteklerinizi yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an ön tarafa sürdüğüm vernik kurudu ve arkası verniksiz görüyorsunuz. Vernikli ve verniksiz hali çok fark ediyor. Vernikli tabii ki de daha güzel. Benim verniğim yarı mat vernik demiştim. 2-3 kat sürerseniz daha güzel olur. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da, YouTube'dan daha farklı paylaşımlarda da bulunuyorum. Onlardan da fikir edinmiş olursunuz. Ayrıca Marifetli Shop'un web sitesini ve Instagram sayfasını da takip ederseniz Marifetli Shop'un ürünlerinden daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün de videomuz bu kadardı. Yeni videolarda ve yeni fikirlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.